Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 17. sezonun ilk maçındayım. İlk maçında değil de ikinci maçındayım daha doğrusu. Şöyle ejderha paraşütümle. Aha silah. Lan uzun zamandır silah bulamıyordum ha bıçaklara bak. Hem de iki tane, bir de M762 var yanında. Hemen bitireceğim de bitmiyor ki adam. Her yer adam. Her yer adam, en sevdiğim. Direkt bitirdim. Şu yerleri alıp aşağı ineceğim. Çok yukarıda durmak istemiyorum. Royal Pass'in bir levelinde verilen kıyafet var ya, onu da giydim. Herhalde bir levelde veriliyordu. Bu binada biri var herhalde. Oğlum sesler çok yakın geliyor. Kar 98 bıraksam mı diye düşündüm de bıraktım yani. Çünkü şu an Kar 98 lazım değil. Yakın çatışmaya gireceğim. Onun için çift taarruz tüfeği daha iyi. Etrafa bakıyorum da biraz temkinli oynamaya çalışıyorum. Bak şunu düşürürsek bu adama kaç kişi sıktı lan? Şu binayı önce bir temizleyeyim ben. Buradan bir ses geliyor sanki. Çok yakın geliyor. Dışarıdan mı geliyor? Dur bir dakika bakayım mı? Burada bir yerdesin ya. Aha sağdaki beni gördü. Şurada bir yerde olacak. Heh. Bu ne lan? Burada biri daha var. Burada bir yerde bir ses aldım az önce. Lan korktum lan. Haritaya bakıyorum. Aha. Vallahi gördüm seni. Bir saattir bizi uğraştıran adam buymuş. Hızlıca lootladım, çok vakit kaybetmiyorum. Hem burada adam sayısı az. Hem de ölmek istemiyorum loot yaparken yani. Bak hala adam sesi dolu ya. En sevdiğim ya. Şuradan dışarı çıkacağım, aşağıda adam var çünkü. Hemen şu binaya girmem lazım. Aha adamı da duydum. Bak bak karşıda gidiyor bak. Ulan balkonun demirine çarptı mermiler ya. Şuradan bir iki tane değdiririm dedim de. Hala görmedi herhalde. Yani şu 3x alsam çok iyi olacak ya. Red zone'u üstümüze attı. Şunu almam lazım benim. Kaç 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 kaç. Vallahi iyi kaçtık. Şunu da takacağım hemen. Beyimi koysam gelir mi? Geldi. O nasıl isim? SMS Magedo. Ses var. Hala orada ses var. Bu şarjör niye takmıyor? Allah Allah. Heh. Pink de yok ki, Allah Allah. Orada bir ses daha var. Bak bak kafası gözüküyor. Bak bak. Kardeş çok yaklaşmışsın. Benim yapacağım bir şey yok yani Kusay. Sonra bana hile deme.
Hala bitmedi adam bu arada. 6 leş aldık şimdi de. Direkt boost'u fullleyeceğim. Temkinli olun. Bu arada yeni sezonun Royal Pass'i bayağı güzeldi ya, beğendim. Hesapta UC vardı zaten, normalde geçen sezon alıcıydım. Onu beğenmedim. Biz fakir adam yani. Her sezon şey alamıyor, Royal Pass alamıyor. Onun için bu sezonu seçtik. Bu gereksiz bilgiyi de verdim. Aha biri atladı. Sağ binada, sağ binada herhalde. Yok. Çok yakın lan. Burada burada. R98 almaya gidecektim. Ama M24 getirmiş adam sağ olsun, beni uğraştırmadı. Şimdi M416'yı alacağım geri. Ya M762 oynardım da Livik'te biraz uzaktan sprey atmak gerekiyor. Arazi çok. Onun için mecbur M416 takılıyor. 7 leşimiz var. 18 kişi kalmış. Güzel. Yani Livik'te 15 leşi geçersek normalde 30 leş almış gibi zaten. 50 kişi geliyor diye biliyorum. Atlarken bakmadım kaç kişi olduğuna, siz bakarsınız. Bu arada adam da gördüm. Ben bir M24 denesem. Hemen şu binaların içinden bak, temkinli temkinli gidiyorum. Çünkü her yerde adam oluyor. Burada. Yatıyorlar yani. Şu adamı bitireceğim. Belki adam vardır ama ses duymadım şimdiye kadar. Bu odadaydı herhalde. Neredesin lan? Burada bir yerde olman lazım. Ha. Herhalde midstein temiz. Gene de şöyle hafiften bir bakayım. Şurada bir enerji içeceğim olası. Aha ses var. Oğlum bu adam niye ölmüyor? Bak. Kaç tane yiyici acaba? Aha bir ses daha duydum. Yan tarafta bir yerden geldi. Yok, sağdan gelmiş. Oğlum bu M416 cidden boncuk atıyor. Bak bir adam daha var. Sesleri karıştırdım zannettim de. Doğru duymuşsun yani. Burada da adam varmış. Oğlum neredesin lan? Aha aşağıdan bir kapı sesi geldi. Bak bak. Adam takla attı la. Bunlar bot da herhalde, emin değilim. Yani salak salak gidiyorlar da. Son 8 kişi kalmış. Buranın da bir kötü huyu var işte ya. Adam sayısı çok azalıyor. O 8'in 8'ini de vursam en azından bir 15'i geçmem lazım. Yani hedefim 16. Etrafa baka baka gidiyorum çünkü her an her yerden mermi gelebilir. Çok açık arazi. Bak kör oldum. Siz de kör olmuşsunuzdur bence bakarken. Kafanız, başınız dönmüştür derken biri sıktı. O herhalde şu kayanın orada bir araba sesi duydum. Bak bak. Şuradan bir M24 de göstereceğim, açıktan ki çıkarsın kafasını. Hadi bak. Hadi göster. Açıktayım oğlum, göstersene.
Vallahi adam göstermiyor. Ben bunun üstüne basarım. Şu ağacı cover atsam, sağdan vurup soldan ya da soldan vurup sağdan çıksam. Bir de şuradan vursam. Bir de şuradan vursam. Bu adam mal olur. Bak hala ölmedi ya. Bu silah cidden boncuk. Öl artık. Patron. Oradan birileri daha atıyor. Orada bir drop var. Herhalde drop'un oradan birileri sıkıyor. Yani şöyle zikzak çizerek gidelim de soldan da sıkıyormuş. Evden sıktı. Şu evden sıkıyorlar. Bot mu var orada? Dur. Bir dakika, bot olabilir. Yok yok, bu bot değil. Bak bot taklidi yapıyor. Bak az önce taradı çünkü. Aha sağdan da sıkıyor. Oğlum çok açıktayım. Acil içeri girmem lazım. Aha bana sıktı. Bak bak gördünüz mü? Bot taklidi yapıyorlar. Biz bunu yer miyiz oğlum? Bu binanın içinde dur. Bekle sen bekle. Allah'ım inşallah 4 kişidir.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş.
Dalıyorum dalıyorum. Lan dalamadım dur. Korktum ha burada. Adam var adam var bunun. 2 kişilermiş. Muhammed. Son 3 kişi araba sesi. Araba sesi duydum. Uzaktan geldi, yakın değil. Ben şu tepeyi alacağım ya. Şu yukarıdaki tepeyi almam lazım. Biraz arkalayayım. Şuradan gidersem daha iyi olur bence. Bu arada bu maçı çok az keserim büyük ihtimal. Çoğunu izlemiş olursunuz. Çünkü zaten kaç dakika sürüyor ki? Aha orada araba. Aha adam da orada. Baba kime sıkıyorsun sen? Ahmet yere yatmış. Oradan birine sıkıyordu da gene de ben şu tarafa bakacağım. Her an adam olabilir çünkü. Duyduğumuz araba sesi buymuş demek ki. Adamı da gördü. Adamın canı azdı demek ki. Son bir kişi kalmış da ben hala loot yapıyorum bu arada. Gözüm ağrıdı ha artık sağa sola bakmakta. Bu arada bir gündür ya da 1,5 gündür aşağı yukarı Livik oynuyor. Adam sıktı bak bak. Burada bir şey konuşuyor ya. Adamı görmem lazım önce. Durun odaklandım. Oğlum neredesin lan? 6x'i taktım. Aha gördüm. Gördüm gördüm. Ulan öldü zannettim lan. Dur o zaman çalının içinden bitiririm ben de seni. Ölmüyor. Ondan sonra ben daha da güzel bir şekilde vur diyor. Ben de vurdum. Ne diyordum en son? Son günlerde biraz Livik oynadım. Yani bayağı bir hoşuma gitti. Tabii bundan sonra izleyeceğiniz video bundan önce çekilmiş bu arada. Bunu bugün çekiyorum ve bugün atmayı düşünüyorum. Yeni sezon olduğu için. 17 leş 2218 hasarımız var. Gayet güzel bence. Şöyle ayrıntılı istatistiklere de bakayım. M416, M760 bu şekilde, M24 bu şekilde. Kafadan vuruş 3 tane bak. 4 tane mermi atmışsın, 3'ü kafadan.
Yenilenen sağlık 78. Hiçbir şey değil. Bu tarz videoların devamı için ve daha sık video gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek için de videoları sardırmadan izleyebilirsiniz. Arkadaşlarınıza abone edin artık yani.